Adama bunu.
Oğlum var daha niye öyle diyorsun ya?
Nasıl var ya, bitmiş.
Bunlar 3 sıraydı. 3'tekileri aldım, 2 sıralar şu an. Değişen bir şey var mı? Anlar mı adam bunu yani?
Ay bir şey değil, cırcır olacaksın yemin ediyorum. Altına sıçratacaksın ya görüşmede.
Ayarladım onu, sen merak etme.
Ha? Neredeyiz biz abi?
Tamam.
Nereye geldik şu anda?
Ha tamam işte bak burası. Ah kuş var.
Kuş var ha.
Ağaç var. Yemin ediyorum burada bir yerde.
Bu üçüncü İsmail abi. Burası dediğin üçüncü yer yemin ediyorum. Şu an neredeyiz biliyor musun? Hiçbir yerin ortasındayız. Böyle bir yer yok yani. Bence öncelikle şunu kabul edelim. Biz kaybolduk abi.
Kim kayboldu?
Biz senden ben ikimiz şu an kaybız.
Ben kaybol. İsmail abim kayboldu. Ya ben var ya ben. Ben ne anasının gözü navigasyon İsmail'im. Bundan haberin var mı senin? Dur bak şimdi ben nasıl buluyorum. Birader bir şey sorabilir miyim? Burada bir tane iş yeri arıyorum ben. Böyle kapısı var. Zilleri var hemen girişinde. Merdivenler içeriden, asansör malum. Daha önce geldiğim bir bina ama niyeyse sıcaktan herhalde bulamıyorum orayı.
Ha abicim bak şimdi bu şu yol aşağı doğru kıvrılıyor ya. Oradan böyle dümdüz aşağı indiğinizde sağdan dördüncü bina.
Ha.
Ha.
Ya senin o adres tarif eden ellerini yerler. Yerler onları.
Yuh ama artık Mecnun. Mecnun.
Kimin ellerini yiyorsun sen arkadaş?
Yok yok öyle demiyor. Bana dedi zaten, dedi ki sen dedi çikolata yiyorsun dedi. Neden dedi işte de abiye dedi acaba da ikram et. Çikolata yer mi?
Kalsın çikolatanız, kalsın. Ya şunun bir havalara bak Allah aşkına ya. Kalkın dikkat. Ben ne yapayım senin o nasırlı ellerini acaba? Belli ki birine benzettik.
Kime benzettin acaba ya Mecnun? Onu kime benzettin de onu ellerini yemek istedin. Allah aşkına bana bir de kime benzettin?
Bir benzettiğim birileri var yani sonuçta. Onun, ey bunun niye elini... Baş parmaklarını emcikleyip. Öf ya, onun elini niye yiyeyim ben?
Bir şey yok. Onun ellerini niye...
<laughs> Ya dur. Bir şey söyleyeceğim. Midem iyice kalktı da. Böyle mi gideceğiz biz? Ya adam neresini gösterdi? Adam neresi gösterdi?
Vallahi hiç bakmadım ki.
Ben de sevgiyle baktım eline. Bilmiyorum ki neresini şey yaptı.
Ama böyle dedi galiba. Böyle de göstermedi.
Ha?
Oraya, o da oraya doğru gittiğine göre...
İsim falan verdin bize şey yapalım arkasından. Herhangi bir isim. Vur bir isim ya.
Sen abi!